Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ufak bir dayak yiyerek başladık. Bugün canım bir ALDOUS çekti de. Ya kardeş onu da gireceğiz yani, o kadar da değil. En azından vuracağız yani, bir şeyler yapacağız. Hep sen dövecek halde değilsin yani. Tamam. Şimdi tamam tamam birazcık bana geçti ama gerçi bir şey ifade etmiyor ya çok da. Bunu burada açıkta dondurmadıktan sonra hiçbir önemi yok. Zaten kule altında tekrardan aynı pozisyona geri döneceğiz yani. Hadi. Ya vur şuna. Küçültmemişim ki ekranını. Ya bunu iptal etmiştim ben. Bunda niye düzelmemiş? Evet, koridorda epey sıkıntı yaşayacağız. Uzun vadede güçleniriz ve iş yaparız. Orası ayrı bir konu. ALDOUS zaten böyle ama erken oyunda ne yazık ki tokadı yemekten başka hiçbir çareniz ve yapabileceğiniz bir şey yoktur. Bakalım. Bir şekilde bir nasip denk gelir de çok iyi başlarsanız tabii ki farklı şeyler yaşanabilir ama genel hattıyla koridorda rakibinde ne olursa olsun ezilecek bir kahraman ne yazık ki. Of, bu da agresif oynuyor. O da ayrı bela. Hiçbir şey yapamam ya. Vur şunu. Heh. <laughs> Asıl bela geldi. Yani o da gitti. Kötü. Kötü haberler. <laughs> Kötü haberler. Evet. Altında geride değiliz ama olsun. bin doksana bin dört yüz on beş. Skor Poyuz'da mı kalmış? Yo. Nasıl bu kadar fark attı lan o zaman? Gerçi bir sürü minyon kaybettirdi adam bana. Nasıl atmayacak? Ya kardeş git ya. Git ya. Git ya. Ya bu buradadır ki büyük ihtimal beni kesecekler şimdi ha. O gitti. Tam bir seviye farklı oyun oynuyorum şu anda. ALDOUS oyna, ALDOUS videosu çek. Lo. Ben gidiyorum aga. Allah'a emanet olun. Gitmiyormuşum. Canını fulledi adam. Nereye gidiyorsun? Gidecek bir yer mi var? Şunu alak da bari. Birazcık <laughs> canımız manımız yenilensin. Takaslardan sonra. Ya geri bas lan. Geri bas. Bir sürü altın şeyini alıyor buradan ya. Dövüp dövüp duruyor. Kaç ne kadar önde? dört yüz kırk. Kardeş ultiye gireceğim mi artık? Hadi bir tane daha. Kardeş dana mı kesiyoruz ya?
Vallahi bu ne la? Ana. Tam kardeşim. Tam buff-, buff'ımdan da uzak dursan keşke. Git ama teşekkür ederim. Vallahi çok çok, çok tamam. Yüzsüzlük yapmayalım. Allah senden razı olsun ya. Allah razı olsun. Yüzsüzlük yapmayalım. Saçmalamayalım. Çünkü bu gelmese benim burada bu çocuğu kesme ihtimalim sıfırdı yani. Bakayım. Evet. yetmiş beş yük. Peki. O da onu kesmiş bu arada. Allah Allah. Her geçen bir selam veriyor la koridoruma. La burası ALDOUS koridoru. Lo. A D C yukarıda. Kaybolun. Tetikçiniz nickli Change oyuncusu alev atışı girip ilk item gökkıran yapmış. Vay kardeşim benim. Kardeşim benim. Hep rakibe gel inşallah. Xia da Kerry'nin içinden geçti bu arada. Yok etti. Ne yapacağız? Aga zorlamasaydınız ya. Hiç akıl kârı değil çünkü. Yani ne gerek var ya? Sahiden ne gerek var yani? Nasıl alacaksınız ki orayı? Hangi akla hizmet oraya gittiniz? Çoğu var, Povius var. Yani çoğu var işte yani. Adam tokatlayıp gönderir. Çok garip. Bunlar da sürekli X P'ye geliyor. Yani Zesk de sürekli buraya geliyor. bir sıfır sıfır. Ya bu oyunun ciddi seviyede bayağı bir uzaması gerekecek. Bayağı bir uzaması gerekecek. Korkmalı bu kadar. Ya böyle salak salak yazı yazanlar harbi tam I Q'suz tipler değil mi? Böyle sinir oluyorum. Bunları gördün mü? Damarlarım tıkanıyor ya böyle. Korkma bu kadar. Abini mi çağırdın? İşte teke tek gel.
An ally has been an ally has been you have slain an enemy.
O kadar zorlanıyorum ki şu çocuğa karşı şu an koridorda. Şuna bak ya, minyona tek bile atamıyorum. Vur kaç abi kaç. Kaç, adamlar geliyorlar. Şurada base'imizi atalım.
Our turret is under attack.
iki sıfır oynuyorum ama Zesk sağ olsun yani. <laughs> Hiçbir yere çıkıp gidemedim. Hiçbir şey yapamadım. Arkadaşlar uzarsa ben de sizi taşıyacağım. Söz veriyorum ya. <laughs> Poyuz sürekli üzerime atlıyor abi. Ne yapacaksın ki? Son vuruşu gitti evet.
Bunu da alabilecek miyiz? Alamayacağız. <laughs> Misilleme olsa belki çıkardım ama mümkün değil ya. <laughs> Ben bunu niye aldım oğlum? Bu nedir? Hiç ALDOUS bile görmüyoruz ki zaten yani. Peki. Ayaz yapıyoruz. Şimdi tanklaşmamız lazım. Orası kesin bir şey. Tamam mı? Ee, Suyo, Povius. Hadi biraz da Cho'yu saysak. Bu oyun bana bir tane antik zırha ihtiyaç var. Yanına bir tane Athena koyarız. Yani son iteme de son iteme de bir tane saldırı itemi atarız ya artık. Kardeş size bir görüş vereyim. Abi sonsuz hasar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ne yapabilirim ki ben bunu Aldous'ta burada? Hiçbir şey yapamam. Mümkün değil. Mümkün değil. Evet, son itemde bitmeyen savaş olur büyük ihtimalle. Ayaz da bitti. Ya da bitmeyen savaşı şimdi mi çıksak? Kardeş git ya. Takasa girelim mi? Ayaz da yaptım ya, biraz gaza geldim ben.
Initiate retreat. Our turret is under attack.
Of of, tezgah bu tezgah ama. Kötü tezgah. beş yüz yetmiş, yedi yüz seksen. Ne yapacağım? Hmm.
Understood.
Şunu ver ya yine. Yine biz tanklaşalım. Dolaşımımızda da tank yok. X P'de de ben böyle saldırı üzerine yoğunlaşırsam zaten takım oyunu diye bir şey yapmamız mümkün değil. Oyunu direkt loslarız. De yük toplayamıyorum. O kadar baskı var ki çarlarda. Yük toplayamıyorum yani. Ne yapabilirim bilmiyorum. Selamünaleyküm. Aman. <clears throat> Tamam. Ha, aç aç ulti aç. Gel. Seni bekliyorum ben de. Şunu da bir alayım. Doğruca orta koridorun minyonunu almaya gidiyorum ama bir tanesi gitti ne yazık ki. Bunu aldık. Şöyle bekleyelim. Bunu da aldık. Üzerine bunu da aldık.
Gel gel Change kardeş gel. Çabuk gel. Oyun uzuyor oğlum. <laughs> Oyun uzuyor. <laughs> Oyun bu uzasın, ben size göstereceğim. Aldous alıyoruz. Oyun uzamasını bekliyoruz. Oyun bu uzasın, ben size göstereceğim. iki K tek atar mı? Atmadı.
Killing spree.
Sen daha vuralım.
Double kill. Ally has been slain.
Gidemedik de kimseye. Kes kardeş. Vallahi ben yokum oyunda ya. Sen niye buraya doğru kaçtın?
You have
Nereye kaçacaksın ki? Soloya bak. Ulan adam beni tokat manyağı yaptı koridorda. Soloya da ağlamazsın be. Yok bir de solo diff falan de tam olsun. <laughs> Harbiden soloya mı bak? Adam doğru diyor. <laughs> Al kuleyi. Çok güzel. üç yüz yük oldu bir anda. bir vs iki atıyordum. Helal lan sana. Nasıl atıyordun bir vs iki? Povius'tan alakalı olabilir mi acaba? Atlayıp atlayıp duruyorsun işte.
I have been slain. Enemy double kill.
Kes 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 kes. Hop! Olmadı. Merhaba. Xia kardeş. Arkadaşlar. Aşağı koşuyoruz. Bütün yükleri bana salın lan. Salın hepsini bana, bunların üzerine atlayayım ben.
An enemy has been slain. Shut down. Double kill.
Güzel. Sonunda bir işe yaradık ya.
Understood.
Hakikaten sonunda bir işe yaradık yani. Kardeş senin devir bitti gibi. <laughs> Senin devir bitti gibi. Ne düşünüyorsun? Dur. Anladım. Senin devir bitti gibi ha. Hoşça kal. Allah'tan tank kastım ha.
Understood.
Allah'tan tank kastım.
Destroyed a turret.
Yoksa hiç şansımız bile yok yani. Son itemde antik zırh yaparsak sanırım gerçekten ölümsüz oluruz. Kimsenin kesebileceğini sanmıyorum. Sen daha saldırı item olabilir. Zırh mesela. E, zırh denme yani.
Initiate retreat.
E zaten buradasın.
Killing spree.
Lord gidiyor. Silmesi var mı bunun?
Tamam. Bir tane daha gelirse. Çok güzel. Abi ya şu oyun. Ama gerçekten erken oyunda yapılacak hiçbir şey yok ya. Ya Povius gibi bir kahraman varken koridorda karşınızda yapacağınız hiçbir şey yok yani. Manam git-, gitmemesi lazım ya manamın.
Initiate
Hakikaten manamın bitmemesi lazım. <coughs>
Initiate
Şunun son vuruşunu. Benim derdim aslında tamamen bu ya. Hiç umurumda değiller. Suyu aşağıda mı? Yok.
Your team destroyed a turret.
Bana yaptıklarını bir yapayım bunlara, dur. Hop. <laughs> Böyle benim az doğa rüzgarımı, flash'ımı falan almamışlardır. Olayı çözene kadar. Aha. Oy ama yeterli olmadı ve misilleme de yok şu anda. Ben saldırıyorum ya. Kes onu. Lan öldün sandım ha. Onu da kesti büyük ihtimalle. Çok güzel. Keri çok büyük artı ya. Keri taşıdı oyunu bu arada. Ha bitti oyun. <laughs> Nasıl taşıdım ama. <laughs> Abi çok zor ya. Çok zor ya. Neyse bitti zaten. Vaktinizi almayayım. Altına da en fazla altını kazmışım. M V P olma şansım var mı? on dört. Lan M V P mi oldum? üç üç on yedi var. Zesk olmuştur ya. O kadar da değil. O kadar da değil canım. Üf, koridoru değerlendiriyorum. Hani ne farklı olabilirdi? Hiçbir şey olamazdı. Bu arada Zesk kahramanımız gerçekten. Zesk olmasaydı bir hiçtik yani. M V P <laughs> Çok iyi abi. Güzel güzel M V P aldım arkadaşlar. Ya sonradan tabii ki çok iyi oynadım zaten de. Koridor için de aslında bilmiyorum. Bu kadar da mahcup hissetmeme gerek yok. Dediğim gibi Povius çok güçlü yani. Sürekli yetenek atıyor. Yaklaştırmıyor adam yanına. Nasıl yeneceksin ki? İyi güzel. Arkadaş bu sefer de karşımıza Yuzong geldi ya. Nedir bizim bu ızdırabımız bunlara karşı? Şunu çıkayım bari de. Kardeş kapışak mı illa? Yani çok da takası kaybetmedim ama döversin yani. O kesin bir şey. Sana bulaşmak çok akıl kârı değil. Of. Ama yani. Öf! Kes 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 kes. Keşke tank girip misilleme alsaydım ya. Agresif oynayacağız oğlum. Oyna lan.
Güzel. Kes bunu. Ölmeyecek değil. Kes bunu. Kes bu turşuyu. Adamsınız. Agresif oynayacağım lan. Azdan az çoktan çok gider. Bezdirdiler ya beni. Vur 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 vur. Buldular erken oyun, erken oyun garibanı şeyi, Aldous'u. Tokatlayıp tokatlayıp duruyorlar. Bunun bir de late'i var. Gerçi karşıda da şey var. Melisa var ha. Ulan yarın öbür gün bebeğim olduğu zaman, evlat geldiği zaman nasıl bağıracağız böyle rahat rahat evde? <laughs> Bağıramayacağız tabii. Sal beni, rahat dur. Rahat dur. Bunun asabını bozma. Bekliyor yine burada. Koridorumuza gidiyoruz tabii ki. Onunla bir işimiz yok burada arkadaşlar. Şunu belki son vuruşunu alırız hemen hızlı bir şekilde. O minyon oradan gitsin. Benim tarafıma gelsin abi. Ben gidip orada bir şey yapamam. Son vuruşları alalım. Yanlışlıkla vurdum. Az daha gidiyordu son vuruş. Tamam. Bekletiyor yine. Pasif pasif oynuyor. Bizi gördüğünde atlayacak kafamıza. Çık geriye. Aa, hem yenilenmem gitti hem pasifi açtırdı yine. Üf, bekle. Alabilecek miyiz? Ne kadar önde benden? Önde değil. Adam gibi bir üstünlük önesi yok en azından. yüz altından bir şey olmaz. Kazanıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu yüz on kazanıyor bunu. Yukarıyı da kaybediyorlar. dört sıfır bir Nolan'ımız var. Hylos buff falan alıyor. Oyunun maç saçmalığına bakar mısın? Hylos şey değil mi ya? Dolaş. Neden orada? Ver suru. Birileri de sur ver diye ağlıyor. Adam bayağı gitti rakibin mavisini çaldı. Yukarıda bizimkiler <laughs> fight kaybediyorken. Çok iyi haber. Bu eleman oynuyor ha. Yapma yapma yapma. Güzel. Güzel. Tabi birbirinden alakasız oyunlar çıkıyor. Kaplumbağa falan alındı bu arada. Tamam. Tamam. Base atacağım. Atıp hemen buraya koşarız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde koşabilirsek tabii yani. Şimdi bitmeyen savaş veriyor. Ama sanki bir tane sessizlik kaftanı mı sıkıştırsam şu araya? Şunu sıkıştıralım buraya da. Birazcık ayakta kalacak gücümüz olsun en azından.
Vurduk ikisine de, güzel. Buraya yine kayıp olabilir. Basacağım şimdi ultiye, bakacağız ortalığa. Kim nerede ne yapıyor. Tamam. Herkesi gördük. Yok oğlum yok, bir yere gitme. Yanlışlıkla bastım. Ölmeyecek galiba. İki can, evet çok iyi. Selena'nın her öldüğünde Selena'ya mutlu olacağım ya. Geberin bu arada. İkiniz de geberin. Şimdi ben burada bu açığı da bulmuşken tertemiz bir şekilde burada hem farmımı atayım hem de koridorumu açayım ama sanırım son vuruşu. Eee, basabilseydim ilk başta vururdum. Yapamadım. Tamam. sekiz yüz dokuz yüz falan vuruyorum buna da. Son vuruşa gelir gelmez. yedi yüzde falan şöyle vurduk mu tertemiz. Şu minyon da gitsin. Minyon kaybetsin eleman. Tamam. Bir tane daha vur. Çok iyi. Daha fazlasına ihtiyaç yok. Kapışabiliriz. Kapışamazmışız. Çok güzel. Tekrardan gelir mi bilmiyorum. İyi. Çok mutluyum şu anda. Gerçekten ikisinden de intikamımı aldığım için. Oh, rahatladım. Yemin ediyorum rahatladım. Bir bakalım kim nerede ne yapıyor. Ölmeyecektir ama. Melisa dört buçuk farmı var. Kaplumbağaya girelim. Gel abi. Aslında çok da üzerime vazife değil. Şimdi W deneyebilir. Aynen öyle, tamam. Güzel. Kestik onu. Bitmeyen savaş yapıyoruz ama. Yani yapmasak da olur mu? Bilmiyorum ama yani lazım ya. Çok yani çok şey uyumlu aslında ikisi birbiriyle. Bu arada güçlüler ha. Melisa falan, Joy, ıvır zıvır. Gerçekten güçlüler. Ben buradan devam edeceğim. Bir şey olursa gelirim yukarıya doğru ama buradan devam edeyim önce. İşim bu olsun. Tamam. Bu ölmez buna. Stun geliyor mu? Gelmiyor. Yine bu ulti açalım. Basacağım smacı ama basamadım. Tamam. Kuleye devam ediyorum. Vur kuleye. Çok güzel. Bu arada toparladım ya. Önceki oyun biraz fazla mı pasif kaldım diyeceğim ama Poyuz'u kesemezsin ya. Vallahi kesemezsin Poyuz. Mümkün değil.
Base atıyor. Ha gel gel aynen atarsın stun. Ben de öyle diyorum. Koştum yola atsın da gideyim kafa atayım. Seni bekliyoruz. Güzel. Şu parlak zırhı yapmalı mıyız? Anlıyorum. O değil oğlum. Diğerine vurdu onu kesek ya. Carmilla ölsene ya ölmesene ya. Kanka seni satmak zorundaydım. Zorundaydım. Hiç ağlama yani boş yere. Satmak zorundaydım seni. Şunu parlak zırh yapalım. Bu bizim işimize yarayacak. İşin neticesinde kazandık yani. Hiç şey yapma. Boş ver. Şunları hemen bir tane vuruşla. Bam. Hmm. İşte Melisa bu konuda sıkıntılı arkadaşlar. Kötü haber yani. Aa. Melisa bu konuda sıkıntılı. En temizi yukarıya çıkmak ya şu anda. Başka bir şey yapamayız zaten. Ortayı Cecilion aslında bunun... Aa, tamam bunu keseriz bu arada. Ya kardeş gittiğim yerin de bu sefer tersine mi gittim ya? Oradan gelmedim ki buradan geri kaçacak. Adam bu sefer öbür taraftan kaçmaya başladı. Hala kesemediler. Tamam mı? Şimdi bir, bir sonrakini keserler. Şu kulenin son vuruşunu yetişebilir miyim ya? Güzel. Hop güzel. Güzel. Bir gidelim mi? Yeterli. Ulti, ulti multi aldık. Daha girmek... Abi ama sen de bodoslama atlama yani içeriye. Öyle olmuyor o işler. Nasıl girek şimdi biz oraya yani? Bakalım ne yapacak? Tamam. Aşağı geçiyorum. Hasar dizim, dizilimi olarak devam ediyorum şu anda. Ah.
Gebert onu da. Gebertemezsin artık. Alma alma alma. Son vuruşları alma. Alma da ben vurayım, alma. Gidelim şu arkadaşı kesmeye hemen. Ultisi de yok zaten. Selamünaleyküm. Güzel. Doğa rüzgarı almış elemana bak sen. Bu maçı en azından oynayabildik ya. Bir şeyler çıktı yani. Biraz daha yükü artırıp Selena'ya bir tek atabilirsem çok mutlu olurum. Görüyorum ama kestiniz diye gelmiyorum. Stun gelecek büyük ihtimalle. Vurma kardeşim, vurma. Son vuruşları vurma. Tamam. Bence çıkmalıyız. Şimdi son tem zırh delme geliyor. Alıyor mu? Alıyor. Güzel. Geberdi mi o? Geberdi. Kime gidelim? Joe'ya gidelim madem. O değil la. Ölmez umarım. Edeceğim devam da edemiyorum ki. Abi bir türlü atlayamadım ya. İkisi bir, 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 bir türlü denk gelmedi. Base atalım. Sonra Lord'a geçeceğiz. Zırh delme veriyorsun. Ver bakalım. Ver bakalım. Tamam. Lord'a başlasaydın ya. Tam bak o elemanı base'e kadar yolladık. Moskov hata yaptı ama umarım Lord'u alabiliriz. Umarım alabiliriz. Bir son vuruş atmaya çalışayım mı? Atamam. Lord'u alak da gerisinin bir kıymeti yok. Çok güzel. Bitsin misillemesi. Çok güzel. Çok güzel. Onu keseceğim ya. Buraya gel buraya. Yat aşağı. Doyun galiba. Bir kolaydı yazalım bunları ya. Kolaydı biraz. Devam edelim. Melisa'ya uç abi.
Güzel. Bu oyunu güzel oynadık bu arada. Bu oyun daha şeydi. Biraz tilt başladık ama o işte zaten beni hırslandırdı yani. O kazandırdı şu an bana oyunu. İyi, güzel. Bakalım hemen yine oyun sonu tablosuna. M V P yine almışımdır. Güzel. Bu sefer hak ederek alınmış bir M V P. Kimseye bir şey demiyorum. Benden bugünlük bu kadar. Umarım keyif <laughs> almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Gece iki ile dört arasında yayında oluyorum. Beklerim. Allah'a emanet olun.